Osmanlı padişahları hakkında insanların pek bilmediği bir şey. Ne biliyor musunuz? Aldıkları eğitim hiç de şaka değildi. Osmanlı padişahı olmak öyle sadece taç giymekle olmuyordu. Çok sıkı bir eğitimden geçerlerdi ve bu eğitim üç ana konuya odaklanırdı. Birincisi, çok sağlam bir okul eğitimi alırlardı. En iyi hocalardan yabancı diller, tarih ve fen bilimleri öğrenirlerdi. İkincisi, devlet işlerini ve liderliği öğrenirlerdi. Genç şehzadeler, başka ülkelerle ilişkileri, savaşta neler yapacaklarını ve devleti nasıl yöneteceklerini öğrenirlerdi. Son olarak da bedensel eğitim alırlardı. Kılıç kullanmak, ok atmak ve ata binmek onlar için çok önemliydi. Peki amaç neydi? Hem bilgili, hem savaşçı, hem de iyi bir devlet adamı olan padişahlar yetiştirmekti. Yani bir daha padişahları düşündüğünüzde unutmayın. O tacı takabilmek için yıllarca çok çalışmaları ve kendilerini bu işe adamaları gerekiyordu.